Bize eşlik eden, hep birlikte yürüdüğümüz, yol aldığımız bütün arkadaşlarımızı, halkımızı saygıyla ve minnetle selamlıyorum ben yeniden. Türkiye'nin büyük insanlığı, umudu elden bırakmayan, özgürlüğün, eşitliğin, adaletin kazanabileceğine inanan nice yürekle biz yola çıktık ve bu başarıyı kazandık. 2 ay boyunca yüreğimiz birçok defa hop etti ama yüreği demokrasiden, barıştan, adaletten, emekten yana olanlar kazandı. Önemli olan bu. Ve bütün Türkiye yüreğini bu amaç için birleştirdi. Bu çok büyük bir istek ve bütün tarih boyunca her istek kendisine bir yol bulmuştur. Her istek barajları, sınırları aşmıştır. İşte Türkiye halklarının demokrasiye, özgürlüğe, barışa duyduğu istek bizi bu barajı açtırmıştır, bizlere bu barajı açtırmıştır ve bütün Türkiye halkı için yeni bir ufuk ve yeni bir alan açmıştır. Bu zamana kadar zaferlerde çok fazla adı geçmeyen, zaferlerin o parlak sonuçlarından çok fazla pay almayan bütün kesimler aslında Halkların Demokratik Partisi'nin başarısından ve zaferinden en büyük payı alacak. En başta da kadınlar. Dünyanın yarısını, yaşamın yarısını sırtında taşıyan ve bizim çalışmamızı bu kadar inançlı, bu kadar kararlı ve bu kadar harikulade hale getiren kadınlar muhteşem bir zafer kazandı bence. 7 Haziran seçim zaferi aynı zamanda bir kadın zaferidir. Bunu bütün yüreğimle söylüyorum. 7 Haziran seçim başarısı aynı zamanda bir kadın devrimidir. Sevinçle ifade ediyorum. Bu zamana kadar yaptığımız, şu ana kadar yaptığımız tespitlere göre %40 oranında kadın arkadaşımızla, kadın temsiliyetiyle meclis grubumuz, parti grubumuz meclise girecek. Biz eşitliği %50'yi hedefliyorduk. Belirlediğimiz hedef bakımından elbette geride olduğumuzu söyleyebiliriz. Ama Türkiye'deki siyasi partiler tarihi bakımından çok büyük bir sıçrama olduğunu da görmemiz ve kabul etmemiz gerekir. %40'lık bir temsiliyetle tarihte ilk defa bir parti meclise girmiş olacak. Meclisteki bütün partilere de bunun bir emsal teşkil etmesini biliyoruz, istiyoruz. Ve bu kadın başarısını, kadın zaferini bundan sonraki süreçlere zirveye taşıyacağımız için söz veriyoruz. Ben HDP'nin kadın eş başkanı olarak da ve bu çalışmayı sırtlayan, omuzlayan bütün kadınlar olarak da kadınların ulaştığı bu düzeyi zirveye ve bütün Türkiye'deki kadınların, ezilen kadınların hak ettiği noktaya taşıyacağız. Çok büyük bir emekle ve fedakarlıkla kadın arkadaşlarımız bu seçim kampanyası içerisinde çalıştılar. Örgütlü olarak çalıştılar. Ev ev, sokak sokak, yaşamın bütün kıvrımlarında Bütün merkezlerinde kadın iradesini konuşturarak ve üreterek kendilerini ortaya koydular. Bunun sonucu da 7 Haziran seçimlerinin sonucunun, zaferinin bir kadın zaferi olduğu gerçeğidir. Genç arkadaşlarımıza, gençlere çok teşekkür ediyorum. Kampanyamızın enerji merkezi oldular. Her yerde emekleriyle, yaratıcılıklarıyla bize ilham verdiler. Bütün genç arkadaşlarımıza, gençliğe sonsuz teşekkürlerimizi sunuyorum. Ve bundan sonraki günlerde de yine bu gençlik enerjisiyle daha dinamik yürüyeceğiz. Partimizin iktidara yürüyüşünün lokomotifi bu zamana kadar olduğu gibi, hatta bu zamana kadar olduğundan daha da fazla kadınlar ve gençler olacak. Biz doğru insanların ve doğru kesimlerin peşinden gidiyoruz. Kadınların ve gençlerin peşinden gitmeye, onların arkasından gitmeye devam edeceğiz. Kadınların ve gençlerin iradesine, güvenine ve başarısına inancımız sonsuzdur. Ve bütün seçim çalışması boyunca kampanyamızda yer alan emekçi arkadaşlarımız, bu kampanyanın görünmeyen ya da yeterince görünmeyen yüzleri, onların her birisi bütün bir kampanya başarısını ilmek ilmek, emek emek dokudular. Bütün kampanya emekçisi arkadaşlarıma saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. İyi ki varlar ve bütün kampanya dönemi boyunca gönülden, yürekten çalışan, hiçbir engel tanımayan, hiçbir yetersizliği tanımayan kampanya gönüllülerine, HDP gönüllülerine yürekten sonsuz teşekkürler.